Kıymetli Haber Sesiniz kanalı seyircileri, gündemden, dünyadan, güzel ülkemiz Türkiye'den nelerden habersizsiniz sizlere aktarmaya devam ediyoruz. A B D'nin Riyad Büyükelçiliği, Yemen'deki İran destekli Husilerin muhtemel füze saldırılarına karşı Suudi Arabistan'daki vatandaşlarını uyardı. A B D'nin Riyad Büyükelçiliği'nin resmi internet sitesinde yer alan açıklamada, Husilerin Suudi Arabistan'ın Zahran, Demmam ve El-Huber kentlerine füze veya insansız hava aracıyla saldırı düzenleyebileceği yönünde haberler olduğu bilgisi paylaşıldı. Açıklamada A B D vatandaşlarından Husilerin olası saldırıları karşısında teyakkuzda olmaları, azami derecede dikkatli davranmaları ve gerekli tedbirleri almaları istenildi. Yemen'deki İran destekli Husiler sık sık Suudi Arabistan'ın güney bölgelerini hedef alıyor. Uzun süredir siyasi iktidarsızlığın hüküm sürdüğü Yemen'de Husiler, Eylül iki bin on dörtten bu yana başkent Sana ve bazı bölgelerin kontrolünü elinde bulunduruyor. Suudi Arabistan öncülüğündeki koalisyon güçleri ise Mart iki bin on beşten bu yana Husilere karşı Yemen hükümetine destek veriyor. Habersiz olmuş olduğunuz şeylerden haberdar ettik sizleri. Habersizsiniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.